Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Avanos'tayız. Bugün Avanos'tan ufak bir vlog çekeceğim. YouTube sayfamın da ilk videosu olacak arkadaşlar. Şimdi Avanos'a geldik. Sallanan köprüden karşıya geçip merkeze doğru ilerleyeceğiz. Sonra merkezde çok güzel videolar, çamur işlemeleri, güzel evler, hepsini sizlerle paylaşıyor olacağım. Şu anda Nevşehir'in Avanos semti diyelim. Avanos semti ama oradayız. Hava biraz güneşli, ya parçalı bulutlu aslında. Ara ara yağış oluyor ama tam gezilecek hava diyebiliriz mevsimlik. Şimdi ileride bir sallanan köprü var. Geçen hafta geldiğimde burada takla da atmıştım. Aynı taklayı atabilir miyim bilemiyorum ama bir ufak video deneyeceğim. Bize eşlik eden arkadaşlarımız var. Daha doğrusu bana eşlik eden, benimle bu yolculuğa çıkan. Yanımda Uğur Palancı, Uğur Palancı.
Arkadaşlar merhaba. Biraz sakatım, konuşamıyorum. Yavuz size eşlik eder. Gezin bakalım.
Uğur'cum biraz hasta. Diğer yanımda Bulut var. Bulut'cum.
Selamlar arkadaşlar. Umarım sizin için her şey yolundadır. Çünkü bizim için her şey şu an yolunda. Allah'a şükür. Allah'a hamdolsun inşallah. Geziyoruz.
Devam.
Dolaşıyoruz. Keyifli bir gün. Güzel bir gün. Öyle dolaşıyoruz yani. Böyle işte arkadaşlar böyle.
Bulut Demirtürk'le hasbihal.
<laughs>
<laughs>
Şimdi arkadaşlar sallanan köprü var burada. Oraya geldik. Yaya olarak geçeceğiz karşıya.
Sarhoş Köprüsü değil mi oğlum o? Sallanan köprü değil.
Bilmiyorum sallanan mı?
Sarhoş Köprüsü.
Sarhoş köprüsüymüş. Oraya geldiğimiz zaman da sizlere zaten orayı çekeceğim. Görüşmek üzere. Evet, sallanan köprüye geldiğimiz zaman arkadaşlar şöyle bir karşılama heyeti bizi karşıladı. <laughs> Şimdi köprüye çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkmadan önce bu şey yapmışlar. Neydir onun adı? Hazırlıyorlar. Modda girin diyorlar yani, dans ederek. Evet, geldik arkadaşlar köprüye. Şöyle arkamızda sallanan köprü. Şu anda sallanan köprünün üstündeyiz. Baya baya <laughs> sallanıyor ve rüzgar olduğu için bilmiyorum fark ediyorlar mı ama fark ediyor musunuz? Sen fark ediyorsun.
Ben şu an sallamıyorum kamerayı.
Yani şuradan şey yaparlarsa baya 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 sallanıyor. Güzel bir köprü, deneyim olarak iyi olur sizler için. Bence gelmenizi tavsiye ederiz. Hemen arkada gördüğünüz gibi köprü çıkışından direkt İkili minare ve Avanos Meydan. Çelik, çomlak, momlak bir şeyler yapabiliyorsunuz kase mase. Şimdi onları da detaylı olarak çekeceğiz. Beklemede kalın, geliyoruz. Evet arkadaşlar, sallanan köprüye bayağı bir yoğun ilgi var. Ve oradan çıkıp direkt Avanos merkeze. Burada ufak ufak restoranlar, hediyelik eşya satıcıları. İleride de çömlekçiler var. Orada çömlek yapmayı düşünüyoruz bugün. <laughs> Elimizden ne gelirse. Güzel çömlekler. Onların da videosunu inşallah çekeceğim. Sizlerle paylaşacağım. İlk uzun metraj YouTube videom olacak.
Kısa metrajlı filmimizi de çektiler.
İnşallah beğenirsiniz. Seviliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Avanos'a geldik. Avanos Eski Evleri diye bir yer var burada. Buradan içeri girmeden önce hemen sağ tarafta çömlekçiler var. Hediyelik eşyalar, çömlekçiler. Buradan bir bakınacağız. Çömlek yapmak istiyoruz açık söylemek gerekirse. Çelik çömlek oynayacağız Pavo ile beraber. Ha Pavo? Çelik çömlek oynayalım mı? Yeraltı çömlek atölyesi varmış. Hello. Türküz kanka.
Aa, turist sandım abi.
<laughs>
YouTuber'cı mısın?
Evet.
Ama buranın sahibi de YouTuber.
Aa. Kolay gelsin. Kaç tane yeriniz var sizin? 1, 2. Yan tarafta da var mı? Çömlekçi. Uğur. Hadi gel çömlek yapalım. Kolay gelsin.
Çömlek mi yapmak istiyorsun?
Aha, çömlek yapacağız şimdi arkadaşlar.
Daha önce yaptın mı?
Yo, yaptıracaklar işte, öğretecekler. Yaparım.
Ha, hadi bakalım.
Ben yaparım.
Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar çömleğe oturduğumuz zaman kayda başlayacağız tekrardan. Öpüyorum sizleri.
Hazırlıklar başlasın mı diyorsun?
Evet. Oldu mu?
Oldu.
Hadi bakalım. Oturalım sehpaya.
Adınız neydi?
Yavuz. Ben kendim bir şeyler yapmak istiyorum. Ben vuracağım böyle.
Tamam. Parmaklarınızı dik içe doğru yavaş bir şekilde bastırın.
Ama ben bunu yapıştırmak istiyorum ya. Atıp tutmak istiyorum.
Oğlum çiğ köfte salonu mu burası?
Abi öyle yaparsanız herkesin üstüne sıçrar.
Sıçramaz. Ha?
Çiğ köfte salonu mu burası?
Biraz ısıtayım elimi. Az çok anlıyorum ben bu işlerden. Bak.
Evet abi, baş parmaklarınız dik. Evet.
Şey yapacağım kanka. Kukuleta. <laughs> Oo, zormuş lan.
Yeterli. Yeterli abim. Hemen şunu ben düzelteyim. YouTube'un ismi ne?
Kendi ismimle. Ama ben yapmak istiyorum. Ben yapacağım. Sen bunu bir çevir bak bak.
Am su bitmiş ananın.
Bunu böyle böyle çeviriyoruz arkadaşlar.
Sen sadece tatili.
Bunun oranı gitti bence. Ha? Kanka.
Bekle.
Aha ustalık, oğlum ustalık belgesi kavgası çıktı dur.
<laughs> Ben yapayım mı?
Hangi şey? Ha bunu mu?
Ha.
Vazo tarzında mı, hangi tarzda?
Ben yapacağım onu.
Tamam.
Dur şimdi. Ben yapacağım.
Siz söyleyin oradan, ben size uzatacak mısınız?
Yok yok, ben kendim yapayım mı? Yok, uzatmayacağım.
Uzatacaksanız yanlardan tutun.
Uzatmayacağım, uzatmayacağım.
Ne lazım abi? Diyor şimdi abi.
Ben anlıyorum bu işlerden, merak etme.
Gayet iyi yanıyorsunuz.
Ama ben yapayım.
Abi ben sadece dokunuyorum. Hadi Oo.
Dokunma, dokunma. Bak şimdi.
Ama buradan kopacak sanırsın.
Kopma kopmaz. Tutuyorum ben onu.
Abi siz öyle kopmaz diyorsanız kopmaz.
Rahat ol. Bak şimdi. Uğur. Bunu şey yapacağım. İstanbul'a getireceğim. Ben yapayım mı? Bunu çevirmen lazım ama. Çevirmen lazım Mayko.
Elon Musk gibi mi?
Çevir.
Yoksa Mr. Beast mi?
Bırak çevir. Sen sadece çevir, ben yapayım bir. Bak şimdi.
Kötü yana gitmesin abim.
Yok yok, hiçbir şey olmaz. Uğur.
Evet evet, biraz yok, evet. Güzel.
Çevirir misin biraz daha? Bak şimdi.
Bir de tam tersi gibi çevir.
İlk kil tecrübem ama bence güzel oluyor.
Bence ilk denemede gayet güzel.
Oğlum
Bak şimdi. Bir şey yapacağım.
biraz UEFA kupasına benziyor.
Hayır kanka, bunu şey yapacağım ben. Neydi onun adı? O içeride gördüğüm şeye benzeteceğim.
Galata Kulesi mi?
Bunu biraz çevirir misin sen?
Tamam. Şöyle mi abi?
Bardak yapacağım ben bunu. Büyük bir bardak yapacağım.
Nescafe bardağı. Ama bence bu kadar uzunluk yeter çünkü daha çok uzatırsan kopar.
O yedek midesiyle dolaşıyor. Anca ona yeter.
<laughs> Şimdi bunların şeyini vereceğim, şeklini. Bak. Uzunluk yeter. Derinlik de yeter. 500 miligram alır bu. Rahat.
500. Emin misin abi?
Alır.
150 gram almasın.
Bulut nerede?
Ne bileyim.
Tamam. Şimdi bak. Ama o göründüğü gibi kolay değilmiş ya. Ben bunu öğrendim. Dur. Şu içini biraz şey yapmam lazım. İçine baksana. Şey gibi oldu. Ok gibi oldu. Ha?
Ben sana ne söyledim? İstediğini söyledim.
Şimdi bak buna şey yapacağım kanka. Bu şey olunca düzelecek mi? Dur.
Ne?
Şurada da bir pürüzlük var sanki. Allah.
Abi siz benden daha çok iyi bilirsiniz.
Heh, tamam dur dur.
Şöyle yap.
Hayır.
Aa, kalp.
Hayır.
Valla kendisi istemedi.
Yeni bir usta mı doğuyor?
Nasıl?
<laughs>
Nasıl? Pavo?
Aga bu ne?
Yo, direkt kendi.
İskoç yoncası.
Dur. Olmadı ama dur. Biraz daha bir şeyler yapacağım. Bir dakika. Dur. Vay, oraya yatırma, oraya
Evet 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 evet
Aa, kelebek gibi
yatırma.
evet evet.
oldu. Kelebek.
Küçük küçük yap. Buradan da yap.
Oraya. Ben hayır, burası kalsın bak. Bak ne yapacağım biliyor musun? Kanka. Buraya da yatıracağım. Oraya da.
Yatır bence hepsini yatır.
Ana insan oldu.
Hepsi olmasın ha. Bak.
Buradan böyle içme yeri.
Öyle mi diyorsun?
He.
Ama fırınlanmadığı için içilmez.
Tamam.
Aa, ben ne yapacağım bunu alıp?
O kuruyacak işte.
Ne?
Kuruyacak yavrum.
İçilmez mi bu kuruyunca?
Evet, fırınlanmadığı için.
Fırınlıyorsunuz mu burada?
Fırınlanması için de bir hafta beklemesi gerekiyor. Sonra da
E ben bunu niye yaptım kullanamayacaksam?
Tamam, oteldeki fırına atarsın. Dayı
800 derece geçiyor mu?
Ben.
güneş gibi yanıyor dayı.
Kestik. Keserim.
Ama onu öyle değil. Öyle alan
Yatıracağım.
Oğlum bırak lan.
ölüyor. Şöyle alanlar ustalar hep böyle oluyor.
Oğlum bu hiçbir şeye benzemedi ya.
Ne bekliyordun? Eyfel mi yapacaktın?
Ha? Vallahi. Alalım mı çamuru kanka?
Ben abim o kadar yemek verdiniz. Bence bir tane al.
Alalım mı?
Bilmem, sen bilirsin.
Ha?
Kötü de olsa emeğini alman lazım.
Ananın gözü. Tamam alayım ben bunu, ıslatır ıslatır evde bir şeyler yaparım bunu.
Hey abim.
Ha?
Evet, mantıklı aslında ama
Sen bunu bir kartona koyuversene.
Hayır, o işte biraz kuruması lazım. Böyle kartonda biter mi?
Hayır, kartona koyacak altını. Güneşe koyacak.
Buyur abim.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar kilimizi yaptık. Alacağız getireceğiz. İstanbul'da onu ıslatıp ıslatıp ben bir daha yoğurup bir şeyler yaparım herhalde.
Nasıl yapacağım?
<laughs> He?
Nasıl yapacağım? Satıp ıslatıp nasıl yapacağım?
Islatacağım, yoğuracağım.
Göster bak.
Yoğuracağım.
Evet, ustamız elini yıkıyor. Evet.
Bayağı fazla kille toprak abi.
Gel.
Eyvallah.
Bir de su. Efendim.
Benim adım Yavuz Sultan Sarı. Tamam mı? Unutacağım mı? Unutmazsın bence. He? Ben de memnun oldum. Çak. Elim ıslak. Atacağız bunu da. Gel buraya gel. Bunu da atacağım. İzleyeceğim mi bunu da? He? Adın ne senin?
Yusuf Kerem Yılmaz.
Yusuf Kerem Yılmaz. Senin de iki tane ismin var. Ne güzelmiş isimlerin. Memnun oldum tanıştığıma. Görüşürüz.
Hadi bir el salla kameraya.
Yok, buradan almadım.
Evet arkadaşlar. Çömlekçiden çıktık. Yani bir şey yaptık ama böyle bir şey. Ben diyorum ki bunu ıslatalım, yoğuralım, tekrardan bir şeyler yapalım. Çünkü ben bunu hiç beğenmedim. Uğur arkadaşım beni çekti orada. Teşekkür ederiz Uğur'a da.
Rica ederim, ne demek? Ne demek?
Başka bir çömlekçiye de gitmek istiyorum ben. Bunu beğenmedim.
Artık sen bütün çömlekçileri gezip ustalık belgesi almak istiyorsun herhalde.
Çok karışıyorlardı. Olabilir. Alabilirim. Yani bunu hiç beğenmedim. Bunu aslında bir yere zulayalayalım. Dönüşte alalım bunu.
Hayır, söyleseydin orada bekletiyorlardı.
Aa.
Yani niye aldın ki eline boşu boşuna?
Yani vuvuzela gibi gezmeyelim bunu burada. Ben bunu bırakayım. Şu gözlüğümü takar mısın tatlım?
Tatlım matlım ayıp oluyor kardeş.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi gezmeye devam ediyoruz. Avanos'tan naklen yayınla sizlere çok güzel bir YouTube videosu yayınlayacağız. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmuyorsunuz, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle. Bulut nerede? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ramazan'dan çıktık biliyorsun değil mi?
Olabilir.
<laughs> Her an her şey olabilir.
Olabilir. Kervansarayı hesabı.
Ha? Her an her şey olabilir. Şimdi arkadaşlar evlerin olduğu bölüme geldik. Şöyle arkamda gördüğünüz gibi. Yukarı doğru çıkıyoruz.
Bana araba çarpmasın Yavuz. Heh.
O güzel evleri gezeceğiz. Baksana millet ne güzel çömlek yapmış. Bize şey gibi bir de karıştı, yapamadım ya.
Burada mı çömlek?
Ufak çocuk, kıramadım onu da şimdi. Boyuna elini sokuyor oraya. Bırak ben yapayım yani, değil mi kanka? Ha?
Ya çocuk da sanatını icra ediyor.
Aynen. Şu anda arkadaşımız arıyor. Hemen kapayacağız ve devam edeceğiz.
Bir tane alsaydım.
Bu arada arkadaşlar mikrofonumuzun klipsi koptuğu için bantla yapıştırdım buraya. Biz düşük bütçeli YouTuber'lar <laughs>
Hatta hiç bütçe yok diyebilirim.
olarak arkadaşlar gezimize devam ediyoruz. Şimdi arkadaşımız gelecek ve yukarı, aha evler gelmiş, Bulut arkadaymış, gel gidelim. Şimdi evlerin olduğu bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Çömleğimizi yaptık. Çelik çömlek oynadık. Şimdi bu Avanos evlerini gezmeye çıktık da bakalım. Güzel evler varmış buralarda. Nescafe fincanı 100 TL diyordu orada. 3 tane aldın mı? Oha! Çok uygun. Aa, yukarılara çıkılıyor. Güzel bir parkur çekeyim mi orada? Döndüm ama güzel yaptım. Ha? Yavaş yavaş ısınıyor vücudum. Isındıktan sonra neler yapacağımı herkes biliyor. Bulut nerede? Böyle çıktı mı o? He? Oo, güzel yerler var. Hadi mi? Atayım.
Ben de kalabalığın içinde aslanım.
O zaman şöyle geçeyim mi?
Evet,
<laughs> Koşuyoruz. Ara sokakta backflip atacağım arkadaşlar. Muhtemelen düşerim ama. Buradan tutar mıyım kendimi? Ha?
Bilmem kanka. Bak bu da böyle atmış malı, bekledik bak ne olmuş.
Oha, düzeltelim mi? Mor.
Bak böcek. Bekle zehirlidir kardeşim. Niye her şeye elini sürüyorsun?
<laughs> Tamam.
Her şeye elini sürüyorsun.
Evet. Bulut.
Ben daha bunu bulamadım.
Bulut. Aha burada Bulut. Ne olmuş oğlum sana?
Oğlum hani geçmişe takılı kalmayacaktın lan? Ne oldu oğlum sana? Bulut. Daha yeni yap. Daha yeni. Daha yeni ölmüş bu. Daha yeni ölmüş.
Bulut. Yok arkadaşlar, Bulut'u bulup geri döneceğiz.
Yalnız buralar
Geziyoruz, Avanos'ta kaybolacağız galiba ya da kaybolduk, bilmiyorum. Daha demin gördüm oğlum Bulut'u.
yok. Peki.
Yukarı mı çıktı?
Bilmiyorum da yeter artık, daha aşağı inelim artık oğlum.
Avanos evleri güzel arkadaşlar. Tavsiye ederiz. Oğlum bir yerden bizi izliyor gibime geliyor da. Ama nereden?
Niye Bulut keskin nişancı mı artık?
Yo oğlum şimdi gördüm ya araya girdiğimizde. Böceği düzeltirken gördüm. Şeytan gibi yok oldu hemen. Anlamadım. Arkadaşlar evlerin hepsi aynı hemen hemen. Sokakları falan düzgün. Arnavut kaldırımı ya da eski hali olsaydı daha iyi olurdu sokaklar. Onun haricinde hemen hemen her şey aynı her yer. Evler, tarzlar, sokaklar hepsi aynı. Ama gezilmesi, görülmesi gerekir tabii ki de. Burası Avanos'un, Avanos evlerinin olduğu yer. Yani Avanos merkezinden Avanos evlerine geçiş yeri var. O tarafa doğru geliyorsunuz. Çömlekçilerde çömlek yapıyorsunuz. Bakın çamurlar hala parmaklarımda çıkmadı. İyicene temizleyin parmaklarınızın arasını falan. Şimdi yavaşça aşağıya doğru iniyoruz. Güzel memleket. Şöyle arkamda evler var. Güzel, beğendik. Köprüler, möprüler falan filan atladık, zıpladık. Daha da atlardım ama dizlerim biraz sakat. Bence bu kadarı yeter gibime geliyor. İyi sıçramışım. Dünkü bacak antrenmanı işime yaradı. Burası da bir alt geçit. Güzel bir yer. İzlemeye devam. Yine merhaba arkadaşlar. Şimdi gezdik, dolaştık, <laughs> biraz yorulduk. Yorulduğumuz için bir mekana oturup bir soğuk bir şeyler içelim diyoruz. Çay, çorba, kahve vesaire.
Bakın burada barazon gibi şeyler var. Bunlara telefon takıyorsun yukarıdan aşağıya. Ses bumu gibi ses çıkartıyor. Güzel. Yani hem dekoratif durabilir evinizde hem de kullanış amaç. Hay ananın gözü. Ben niye konuşamıyorum ya? Biraz yorgunum arkadaşlar. Dünkü provadan kaynaklı. Yorgunluğumu atamadım. Pardon, dünkü prova değil. <laughs> Dünkü hamamdan sonra <laughs> pert olduk. Arkadaşlar hamam videosunu atacağım. Benim orada böyle böyle bir halim var. İzlersiniz onu da. Vallahi adam kulunçlarımı sökeceğim diye yeniden kulunç üretti galiba.
Ne diyorsun?
Bilmem, girelim mi şarap evine? Girmesek mi? Bilemedim. Girsek mi?
Bilemedim.
Bilmedim. Girelim mi? Hediyelik eşya dükkanları var. Halı, kilim, dokuma.
Ben Arif Işık. Her türlü halı kilim travel.
Buraya konuş. Bir daha.
Foto. Some photo. UFO.
You know, photo. Video. I'm YouTuber. I'm YouTuber and photo. Video. Come. Come please. A little, little speak English please. How are you? How are you?
Yok havavi mavavi kardeşim. Oğlum istihbarattanım, yürü lan.
Arkadaşlar burada Ürgüp halıları var. Avanos halıları pardon. Sert. Dokumaç. Onun gözü. Dokumacı kızlar yar elli yar yar. Güzel dokuma kumaşlar. Burada da aslanlar falan var. Ağzını aç ağzını. Güzel kafe. Aa, limonata içelim bebeğim ya. Gel gel. Aha, birer bardak limonata içelim. Merhabalar, kolay gelsin. Burası ne? Adora Kafe. Arkadaşlar Adora Kafe'ye gelin ve el yapımı limonata için. Şimdi kapatıyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir tane mekana geldik şimdi. Biraz dinlenelim. Çok yorulduk çünkü. Aa, çamur olmuş pantolon. Pantolonum çamur olmuş. Şimdi yeni bir mekana geldik. Oturacağız, biraz dinleneceğiz, soluklanacağız. Çay, çorba vesaire içtikten sonra sizi sallanan köprüye getireceğim arkadaşlar. Valla güzel yerler arkadaşlar. İnsanlar buraya geldikleri zaman huzur buluyorlar. Ben çok beğendim. Böyle sokak kenarlarında çok güzel yerler var.
Saçım düzgün mü ya?
Oturup böyle çay, çorba, sohbet içilebilir. Bunu da böyle koyalım.
Saçım düzgün mü?
Avanos'u nasıl buldun?
Ya Türkiye'nin her yeri gibi Avanos da güzel. Yani şaşırmamak lazım.
Kesinlikle. Ve bayağı gelen giden var buraya.
Yani güzel.
Baksana arka tarafa, bayağı insan kalabalığı var yani. Sadece köprüye bile, yani köprüyü görmek için bile gelen insanlar var buraya.
Yani merak iyidir. Özellikle kendi ülkesini merak eden insanları görünce, vatan severleri, vatandaşları görünce tabii ki de ülkemiz adına ve kendimiz adına seviniyoruz tabii.
Şu anda oturduğumuz yer de çok güzel değil mi?
Evet, esiyor, güzel, sempatik bir yer.
Evet.
Ay gelene bak, gelene bak. Nasıl bir kafalı?
Şarap mahzeni.
Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Bunun şeyini kopartmayı nasıl becerdin?
Bunun kırıldı ya. Sen
Bir tanesini ver de ben de bakayım balık. Senin olsun.
Olmasaydı ya şu anda. <laughs> Ve bir şey söyleyeceğim. Ben kilimi hiç beğenmedim ya. Almasam mı o çamuru ya?
Yaptım bir kere oğlum, al.
Ha?
Emek emektir.
Öyle de bir düzenek kuralım mı tepsi üstünden? Şey yapmalı.
Ne yapmalı?
Kadir döndürsün, ben böyle yön vereyim ona, ıslatayım otelde.
Islattığı zaman olur onu.
Olur değil mi? Islatıp yapacağız onu. Arkadaşlar şimdi 5 dakika mola verelim. Evet arkadaşlar, şu anda Avanos evlerinden çıktık. Ufak bir dinlenmemizi yaptık. İçeceklerimizi içtik. Şimdi çamurumu almaya gidiyorum. Çömlek, çamur diyorum ben ona. Sanat eseri, evet. Çok güzel bir sanat eseri yaptım burada. Onu alıp sonra yavaş yavaş yolumuza gideceğiz inşallah. Şöyle göstereyim. İçerisi de bayağı güzel.
Tamam, bitti kanseri.
Sanat eserimi aldım. Teşekkür ederim. Evet, sanat eserimizi aldık arkadaşlar. Ve yola koyuluyoruz. Bunu İstanbul'a kadar getireceğim. Çömleğimi. Çamurumu. Ben çamur diyorum. Siz sanat eseri deyin. Arkadaş da çömlek desin. Ne dersiniz o yani. Şöyle bir zımbırtı yaptım. Daha doğrusu ben yapmadım. Oradaki çocuk <laughs> yaptı. Ama olsun ya. Bir şeyler denedik. Denemedik demeyelim. Millet bana bakıyor. Çömleğim elimde. Gidiyorum. El salla el. <laughs> Çömlekle beraber gidiyoruz arkadaşlar. <clears throat> Sanat eserimizle. Mikrofonu da yanına koydum şöyle. Belki sesimi buradan daha iyi net alırsınız. Şöyle alayım. Evet. Çömlek ve ben. Bunu düşürürsem ağlarım. Bunu ıslatıp şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Tekrardan yoğurup tepsinin üstüne koyup tepsiyi döndürüp şekil vermeye çalışacağım. O değil, sallanan köprüye doğru yaklaşıyorum. Elimde çömlek, önümde mikrofon, diğer elimde telefon. İnşallah düşmem. Fıstık. Şşt. Niye ağlıyorsun sen? He? Şşt. Neden ağlıyorsun sen? Bakar mısın buraya fıstık? Bak bakalım buraya. Şşt. Niye ağlıyorsun sen?
Batu abiye bak.
Ay seni yerim ben. <laughs> UEFA kupası gibi tutuyorum ama yani mikrofon orada olduğu için tutuyorum. İki elim de dolu. Dengem kaybolsa ya telefon gidecek, ya çömlek gidecek, ya ben gideceğim. Evet, geldim arkadaşlarım yanına. Nasıl olmuş kanka?
Senin yaptığın sanatın koyarım ha.
Güzel mi? Beğenmediniz mi? Bana bir şey deyin. Bana bir şey söyleyin. Söylesenize. Nelere bak ya. Kırıldım.
Bildiğim bitter çikolata oldu. Toblerone mu yaptın dayı?
Şunu yakınlaştır bana.
Ne istiyorsun ya?
Şu mikrofonu yakınlaştırman lazım bana. Ağzıma tutar mısın? Arkadaşlar çok vefalı arkadaşlarım var. Ağzımın içine soktular mikrofonu. Sallanan köprüdeyiz şu anda. Zangır zangır sallanıyor. Oğlum bayağı sallanıyor. Bayağı sallanıyor. <laughs> Yaylana yaylana gidiyoruz arkadaşlar. Beni tanımadığını iddia ediyor şu anda arkadaşım. Neden öyle bir şey dedi ben de onu anlamadım ama. Ama ve lakin. Çömlek taşıma olimpiyatlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bütün köprüyü sallayan çocuğu bulduk. Burada. Bakın. Köprüyü sallıyor. Salla oğlum. Karşılama orkestrası bizleri uğurlama orkestrası olarak değişti arkadaşlar. Bizleri şu anda uğurluyorlar. Biz nereden geldik? Arabayı nasıl bulacağız?
Şöyle şöyle.
Belanızı kaldırmasın.
Abi.
Evet arkadaşlar. Nevşehir Avanos vlogumuz burada sonlanıyor. Konuşamıyorum.
Ya bunu alın moruk buradan ya. Bunu alın vallahi billahi ya.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyoruz. İlk videomuzda karşınızdayız. <laughs>